Nikola Tesla, birçokları onun öldüğünü söyler. Ama belki de sadece bedenini susturdular. Çünkü onun inandığı fikirler hala yaşıyor. Bir zamanlar deli dedikleri adamın sözleri bugün gerçek olma yolunda ilerliyor. Evet, Tesla belki aramızda değil ama onun düşünceleri şimdi piramitlerin derinliklerinden yeniden yükseliyor. Son dönemde ortaya çıkan bir keşif, bilimin ve tarihin sınırlarını zorladı. Bir grup araştırmacı, Giza piramitlerinin altında devasa bir yeraltı yapısı keşfettiklerini duyurdu. Bu yapı tahmin edilemeyecek kadar derin, yaklaşık 2 kilometre. Ve bu derinlikte dikey sütunlar, dev odalar ve bağlantılı geçitler olduğu söyleniyor. Ancak bu sadece fiziksel bir keşif değil. Çünkü bu yapılar Tesla'nın bir asır önce ortaya attığı düşüncelerle örtüşüyor. Tesla, piramitlerin sadece anıt ya da mezar olmadığını düşünüyordu. Ona göre piramitler kablosuz enerji aktarımı için tasarlanmış birer enerji jeneratörüydü. Ve bunu rastgele söylemedi. 1905 yılında doğal ortamda elektrik iletimi sanatı adını verdiği bir patent aldı. Dünyanın iyonosfer tabakasından enerji toplayarak sınırsız güç üretilebileceğini öne sürdü. Ve bu sistemin şekli bir piramitti. Daha da ilginci, Tesla 369 sayılarının evrenin sırlarını taşıdığına inanıyordu. Bu sayılar piramitlerin boyutları ve oranlarında gizliydi. Tesla evrenin enerjisinin, frekansının ve titreşiminin bu sayılarla uyum içinde olduğunu savunuyordu. Ve piramitler bu gizli düzene göre inşa edilmişti. Bugün ortaya çıkan bu yeraltı şehri ise bu teoriyi yeniden gündeme taşıyor. Araştırmacılara göre bu yapı piramitlerin kendisinden 10 kat daha büyük olabilir. 80'e 80 metrelik odalar, dikey silindirler ve yerin kilometrelerce altına inen geçitler. Bazıları bu yapıyı efsanevi Amenti salonları ile ilişkilendiriyor. Eski Mısır inancına göre ruhlar ölümden sonra bu salonlardan geçer, sınanır ve ebedi kaderine ulaşırdı. Ve şimdi bu salonların sembolik değil, gerçek yapılar olduğu iddia ediliyor. Peki ya daha da ötesi? Bazıları bu şehri Kur'an'da adı geçen efsanevi İrem şehriyle ilişkilendiriyor. Yani Sütunlar şehri, kayıp uygarlık, göğe yükselen yapılarla dolu gizemli kent. Acaba bu yeni keşif hem dini hem de mitolojik anlatıları gerçeğe mi dönüştürüyor? Ancak bilim dünyası bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Çünkü keşfi duyuran araştırmacıların çalışmaları henüz hakemli dergilerde yayınlanmadı. Ve radar sinyallerinin bu kadar derine inip inemeyeceği de halen tartışmalı.
Bazı uzmanlara göre bu sadece modern bir efsane, bir bilim kurgu senaryosu. Ama diğerlerine göre bu geçmişin unutulmuş bir parçası. Öte yandan bu iddialar özellikle Mısırlı arkeologları öfkelendirdi. Onlara göre piramitler sadece kral mezarlarıdır ve başka anlamlar yüklemek tarihi saptırmaktır. Ünlü arkeolog Zahi Hawass bu iddiaları saçmalık olarak nitelendirdi ve altını çizdi. Piramitlerin altında sadece kaya var. Ne şehir, ne geçit, ne de enerji santrali. Ancak elimizde başka örnekler de var. Tesla'dan ardından gelen bazı bilim insanları piramit şeklinin jilet bileme, su pompalama ve enerji üretme gibi işlevleri olabileceğini savundu. Hatta bazıları deneyler yaptı, modeller kurdu, patentler aldı. Ve tüm bunlar tesadüf olamayacak kadar sistematikti. Peki ya tüm bu fikirler bir noktada birleşiyorsa? Ya piramitler sadece mezar değil, bilgi, enerji ve geçiş sembolleri olarak inşa edildiyse? Şimdi tüm gözler bu yeni keşfin devamında. Yer altındaki o yapılar gerçekten kazılır ve ortaya çıkarsa, tarih yeniden yazılacak. Ama eğer iddialar çürütülürse, o zaman da bu insan hayal gücünün ne kadar ileri gidebileceğini gösterecek. Gerçek mi, kurgu mu? Gizem mi, komplo mu? Bilim mi, efsane mi? Bunları zaman gösterecek. Ama bir gerçek var ki, Tesla'nın ruhu bugün yeniden yankılanıyor. Piramitlerin taşlarında, derinliklerinde, sessizliğinde ve belki de hiç ölmedi.